Bu arkadaşımız Latte. Kendisi daha önce bir makine tıraşı olmuş. Makine tıraşının bu hayvanlarda normalde yapılmıyor olması lazım. Çünkü bunlar çift katmanlı tüy yapısına sahip hayvanlar. Bu tıraş sonrasında gerek tüylerinin çok yoğun olması, gerekse bu tüylerin keçeleşmesi sonucu derinin hava alamaması nedeniyle derisinde mantar enfeksiyonuyla karşılaştık. Bunu takiben kendisine ilaçlı banyo tedavisine başladık. Ee, şu anda bütün lezyonları neredeyse sıfırlanmış durumda. Bir tek kuyruğunda bir problemimiz var. Kuyruğunu kendisi takıntı haline getirip ısırmaya başlamış. Birazcık yaralamış. O yüzden kendisine yakalık takmaya başladık. Kaşıntısını gidermek için de haftada bir banyodan önce kendisine bir enjeksiyon yapıyoruz. Şimdi kendisini banyoya alacağız. Sonrasında ilacını uygulayacağız. İlaç üzerinde kuruyacak ve üzerindeki kalan mantar enfeksiyonlarının yok olmasına yardımcı olacak. Köpeğimizi yıkarken en çok dikkat etmemiz gereken şey kulağına su kaçırmamak. Kulağına su kaçırdığınızda bu ilerleyen dönemde kulak enfeksiyonuna neden olabilmekte. Mutlaka kulağını kapatacak şekilde bir pamuk kullanmalısınız. Banyodan çıktığınızda da mutlaka o pamuğu kulağından çıkarmalısınız. Aksi takdirde kulak hava almadığı için o da bir enfeksiyon nedeni olabilir. Ve mümkünse hani kulağın içine kaçmayacak büyüklükte iri bir pamuk kullanmanızda fayda var. Kullanacağınız şampuan kedi ve köpekler için üretilen özel şampuanlardan olmalı. En az iki kez köpürtüp iki kez güzelce durulamanız gerekmekte. İlk sabunladığınızda köpeğinizin tüyleri ve derisi toz ve kirlerden arınacaktır. Çok köpürmeyecektir. O yüzden çok endişe etmeyin. İkinci şampuanladığınızda daha yoğun bir köpük tabakası oluşacaktır. Mümkün olduğunca patilerini, parmak aralarını güzelce köpürtün. En çok yerle temas eden, en çok bakteriye maruz kalan alanlar bunlardır. Bu dökmekte olduğumuz sıvı ilaçlı banyo olarak adlandırıyoruz. Suyun içerisinde mantarları yiyen bir mantar bakterisi var. Dolayısıyla üzerindeki mantar enfeksiyonlarını yiyerek latteyi e, kaşıntılarından kurtaracak, derideki enfeksiyonlarını temizleyecek.
Bu uygulamanın bir hafta aralıklarla üç dört kez tekrarlanması gerekiyor. Yıkadıktan sonra her yerine, özellikle tırnak ve patilerine, yani kaşıyıp enfeksiyonu, bakterileri taşıyabileceği alanlara yoğunluk vererek her tarafını güzelce ıslatıyoruz. Şimdi havluyla birazcık fazla suyunu alacağız. Hmm. Kendisi de bize yardımcı oluyor sağ olsun suyunu atma konusunda. Normal şartlarda köpeğinizi yıkadıktan sonra mutlaka iyice kurutmanızı öneririz. Çünkü kurutmazsanız nem bakterilerin üremesi için ideal ortamı sağlayacaktır. Ayrıca bu nem köpeğinizin tüylerinde ve derisinde kokuya neden olacaktır. Ancak şu anda uyguladığımız banyo ilaçlı bir banyo olduğu için tamamen kurutmayacağız. Sadece üzerindeki fazla suyu atması için fön makinemizin ılık ayarında birazcık kendisi tüylerini havalandıracağız ve fırçalayacağız. Böylece ilaç tüy diplerine ve derisine tamamen ulaşmış olacak.
Gidelim anneye.
Şimdi bugün iğnelerini yaptık, pansumanını da yaptık. O yüzden sıkıntı yok. Ben şimdi ilaç sürmüyorum, siz evde sürmeyi biliyorsunuz diye. Ee, ya önümüzdeki hafta tekrar yıkama yaparız. Yarın normal rutin şeyine getirin, hem de iğnesini yapalım. Önlerde de hiçbir şey kalmamış hayatım ya. Kızarıklıklar bile geçmiyor.
Tıraş ve banyoyu ikiye ayırabiliriz. Bunlardan birincisi tedavi amaçlı uyguladığımız tıraş ve banyolar. Örneğin biraz önce yıkadığımız Çin aslanı ya da çov çov olarak bilinen köpek tedavi amacıyla bize gelmişti. E, derisindeki lezyonları gidermek için öncelikli olarak normal bir şampuanla yıkadık. Sonrasında da ilaçlı banyo dediğimiz bir uygulama yaptık. Bir diğer tıraş ve banyo şekli de kozmetik amaçlı, yani ihtiyaca yönelik güzellik açısından uyguladığımız tıraş ve banyolar. Tedavi amaçlı uygulanacak banyoları ve tıraşları veteriner hekimleriniz size önerecektir. Uyuz, mantar gibi enfeksiyonlar karşısında uygulanan bu tedavi yöntemleri tamamen veteriner hekiminizin kontrolünde ve veteriner kliniklerinde uygulanmalıdır. Bu ilaçların kullanımı profesyonel kişilerce yapılmadığı sürece köpeğinize zarar verebilir ya da etkisini daha az görmenize neden olabilir. Ancak kozmetik amaçlı olarak bakarsak kendi köpeğinizi evinizde yıkayabilirsiniz. Kedinizi evinizde yıkayabilirsiniz. Her ne kadar önermesek de kediler de bazen çok kirli ortamlara girip yıkanma ihtiyacı duyabiliyor.
Köpekler keza öyle. Bu konuda dikkat etmeniz gereken nokta kedi ve köpeklere özel üretilen şampuanları kullanmanız. Kedi ve köpeklere özel şampuanları kullanmazsanız, kendinize ait ya da işte bebek şampuanı olarak piyasada bilinen şampuanları kullanırsanız bu köpeğinizin derisine zarar verecektir. Çünkü o insan derisine göre ayarlanmış bir pH düzeyindedir. Köpeklerinizin ve kedilerinizin pH düzeyi e, bizden farklıdır, insanlardan farklıdır. Kedi ve köpek ne sıklıkta yıkanmalı diye sorarsanız biz en fazla ayda bir olarak öneriyoruz. Hatta kedilerde ekstrem bir durum olmadığı sürece yıkamanızı önermiyoruz. Ekstrem bir durum nedir? İşte bir yağ bulaşığına bulaşmıştır e, ya da işte bir çamura girmiştir. Ekstrem durum budur. Onun dışında kedi zaten kendisini yalayarak temizleyen bir hayvan. Ancak köpeklerde ayda birden daha sık olmamak üzere yıkama uygulayabilirsiniz. Tıraş noktasına gelirsek de evde kendiniz tıraş yapamazsınız. Evde yapabileceğiniz en güzel şey tırnak kesmektir. Köpeğinizi taramaktır. Köpeğinizin tüy yapısını bilmediğiniz için yanlış bir tıraş uygulayabilirsiniz. Çok derin kesebilirsiniz. Bu derisinin daha fazla güneşe maruz kalmasına, dolayısıyla ilerleyen dönemlerde bir deri problemine neden olabilir. Ya da yamuk, şekilsiz ve e, hoş gözükmeyecek şekilde kesebilirsiniz. Tıraş konusunu bu yüzden profesyonellere bırakmanızı öneririz. Ama her gün düzenli olarak özellikle uzun tüylü hayvanlarda tarama yapmanız lazım. Tarama yaptığınızda bu tüylerin birbirine yapışması, kıtıklaşma, keçeleşme dediğimiz topaklaşmaların engellenmesi açısından çok önemlidir. Köpeğinizin veya kedinizin tüy yapısındaki renklerindeki farklılıkları siz bizden daha iyi gözlemlersiniz. Örneğin matlaşma, cansızlaşma gibi bir durumda veteriner hekiminize danışarak takviye gıdalar kullanabilirsiniz. Bunların çeşitleri var. Farklı farklı markalarda, farklı farklı formüllerde üretilen birçok gıda takviyesi var. Bunların en uygununu mutlaka veteriner hekiminiz size önerecektir. Bunları kullanabilirsiniz. Buna ek olarak özel şampuanlar var. Tedavi amaçlı kullandığımız şampuanların dışında sizin evde uygulayabileceğiniz. Bunlardan birini veteriner hekiminiz size önerebilir. Onunla belirli aralıklarla yıkayabilirsiniz. Bunlar köpeğinizin tüy ve deri sağlığı açısından yapabileceğiniz, evde kendinizin de uygulayabileceği şeyler. Onun dışında ekstrem bir durum gördüğünüzde kızarıklık, tüy dökülmesi ya da cansızlaşma, mutlaka bir veteriner hekiminize danışın.